Merhaba, ben Sevim. Bugün size Kore yemeğinden japchae yapacağım. Japchae için gerekli malzemelerimiz: pirinç makarnası, şeffaf makarna olması önemli, patates makarnası tercih edebilirsiniz. Kişniş kullanacağım, soya sosu kullanacağım, e, susam yağı kullanacağım. Kore mutfağında sıklıkla kullanılan bir yağ türü ve sebzelerimiz, sebzelerimiz var. Sarımsak, havuç, kabak, kırmızı biber, dana bonfile kullanacağım. Yeşil soğan sadece görsel amaçlı ve ıspanak. Sıcak suyun içerisine pirinç makarnalarımı atıyorum. yirmi dakika sıcak suda bekletiyoruz. Ben kapağını kapatıyorum daha iyi yumuşaması için. Şimdi de ıspanaklarımızı sıcak suyun içerisine atıyoruz. beş dakika kaynatıyoruz. Şimdi sebzelerimizi sotelemek için tavama alıyorum. Ocağa koyuyorum. Susam yağımı alıyorum. Çok az bir şekilde. Önce kabaklarımı soteliyorum. Havuçlarımı atıyorum. Çok az susam yağı. Çok pişirmiyoruz kesinlikle. Sadece soteleme yapıyoruz. Kırmızı biberlerimi atıyorum. Çok az susam yağı ekliyorum. Çok az tuz ekliyorum. İyice pişirmiyoruz. Ispanaklarımı soteliyorum. Susam yağımı ekliyorum. Ispanaklarımı soteliyorum. Çok az tuz ekliyorum. Etlerimi ekliyorum. Birazcık suyun salmasını bekleyeceğim. En son yağ ekleyeceğim etlere. Sert olmaması için. Ve yüksek ateşte pişiriyorum eti. Ve etler de hazır. Onu da diğer sebzelerin yanına alıyorum.
Ezmiş olduğum sarımsakları ekliyorum tencereye. Tencerenin altını açıyorum. Susam yağı ekliyorum. Birazcık böyle yağda hafif pişince soya sosunu ekleyeceğim üzerine ve sosumuz hazır olacak. Sosumu ekliyorum. Ben soyanın tadı baskın gelsin istemiyorum. O yüzden çok az ekledim. Siz isterseniz daha fazla koyabilirsiniz. Daha önce somon yaparken çok eklemişim. Somonun tadını bastırmıştı. O yüzden az ekliyorum. Sosumuz hazır. Sosumu ekliyorum makarnama. Birazcık karıştırıyorum. Şeker eklemedim sosuma. Çünkü ben şeker sevmiyorum yemeklerde. O yüzden eklemedim. Siz dilerseniz ekleyebilirsiniz. Dilerseniz sevdiğiniz başka sebzeleri ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Tercih sizin. Sebzelerimi ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Kişnişimi doğruyorum. Çok az kişniş kullanacağım. Sadece görsel olarak güzel görünmesi açısından. Servise geçiyoruz.
Kişnişi atıyorum görsel olarak. Japchae yemeğimizin sonuna geldik. Ee, bence bayağı sağlıklı bir yemek ama damak tadınıza uymazsa önce kendi mutfağınıza göre uyarlayabilirsiniz. Bazı şeyleri ekleyip bazılarını çıkartabilirsiniz. Ee, ilk geçişlerde hani başka bir ülkenin damak tadına tamamen adapte olamayabilirsiniz. O yüzden bence biraz damak tadınıza uydurarak yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.